İnkaların ana vatanı Peru'da And Dağları'ndayım. 4-5 çeşit farklı şapkaları varmış burada bölge halkının. Kobayın bir tanesi 20 sol pazarda satılıyor.
Alcalde Valentín Benavides.
Bu siyah mısırın da meyve suyu yapılıyor. Çok güzel. Peru'nun meşhur kobay yemeği. Şefimiz bütün yemekleri test ediyor. Vallahi ne varsa götürüyor şu anda.
Peru'da Kutsal Vadi'de kaldığım Racchi'nin ardından bu sefer And Dağları'ndaki Lares'e gidiyorum. Burada Peruluların kültürünü, geleneklerini ve sofra lezzetlerini yakından tanıyacağız.
Racchi köyü yukarıda kaldı. Biz oradan aşağıya geldik ve şimdi Marco'nun köyüne doğru gidiyoruz.
Yol üzerinde Kalka'ya uğruyoruz.
İnka kasabası Kalka'da bir pazara geldim. Burada aradığınız her şeyi bulabilirsiniz. Kobay, tavşan, horoz, tavuk her şey var. Cuánto? 50. 30 sol küçüğü, 50 sol büyüğü. Kobaylar da 20 sol. Bu küçükler mesela 20 sol. Çuvaldan horoz çıkardı. 50 sol. Bu da 50 sol. Burada esnafı denetliyorlar. Kantarları yanlış tartıyor mu, doğru tartıyor mu ona bakıyorlar.
Bölgede yetiştirilen başlıca tarım ürünleri arasında soğan, patates, mısır, buğday, arpa ve fasulye var.
Peru'nun meşhur patatesleri. Yüksek dağa çıkmadan önce koka yaprağı çiğnememiz gerekiyor. Nefes alma konusunda yardımcı oluyor bu yapraklar. Tadı hiç güzel değil ama çiğnememiz gerekiyor. It's cold.
Very, very cool.
Şimdi And Dağları'nda Lares yaylasına giderken, Marco'nun yaylasına giderken durduk. Burada çok sayıda lama var.
Normalmente las llamas salen 5 de la mañana de su corral y normalmente las llamas no están con los humanos, no están con su dueño, están siempre solos andando por la montaña y en la tarde, como a las 5 de la tarde, su dueña puede venir a recoger y llevar a su rebaño a su casa. Tienen un líder ahí que está yendo más adelante, aquel negro. Él es el líder que les cuida a todos. Solo que cuando ven extraños, están alejándose de los extraños porque sabe, reconoce a su dueño.
Aynı zamanda TikToker. Şimdi bir video çekiyor eşiyle birlikte.
Se callan. Porque
Yarım saat bir mesafemiz kaldı. Şu anda da yükseklik 4461 metre.
61'e vurgu yapmak istiyorum burada.
Nefes almakta insan zorlanıyor burada çünkü oldukça yüksek. Biraz da yokuş yukarı yürüdük. Bana bakıyorlar şaşkın şaşkın. Bütün vadi boyunca alpaka ve lamalar var.
Yol boyunca köylüler patates ve soğan satıyor. Dağların arasında saklı Lares'e ulaşıyoruz.
Lares 2023. Agradecemos también.
Burada Lares günü olarak kutlanıyormuş. Bütün köylerden gelen insanlar ürünlerini burada sergiliyor, ürünlerini yarıştırıyor. Onlar arasında lamalar, boğalar ve koyunlar da var.
And dağları verimli topraklara sahip. Bölgede çok sayıda sebze ve meyve yetiştiriliyor. Köylüler de en güzel ürünlerini festivale getirip yarışmada dereceye girmeye çalışıyor. Ayrıca dokumacılığıyla ünlü Peru'nun el yapımı ürünleri festivali de renklendiriyor. Etkinlikte Peru'nun meşhur kobay faresinin en iyi olanını seçiyorlar. And dağlarında Cuy olarak adlandırılan kobaya Hint domuzu da deniliyor.
Del primer día de nuestro.
Kobayın doğal yaşam alanı Güney Amerika. Bazı türleri deney hayvanı olarak da kullanılıyor.
En iyi kobayı seçiyor şu anda uzmanı.
Por favor,
Neye göre yapıyor bilmiyorum. Yarışı anlamak zor, nasıl yapıyorlar. Elendiler, evet. Son 4-6 kişi kaldı galiba. İlk 3 seçildi. Nasıl seçtiklerini sordum jüri ekibine. Cevaplayacak bakalım.
Primero, segundo, tercero, que tiene que parecerse a un ladrillo, primer lugar. Segundo, la conformación desde los oídos, la oreja, la conformación de la oreja, la conformación de la cara, de la cabeza, que sea un poco redondo, no puntiagudo. Entonces, ahora ojos definitivamente bien redondos y bien definidos.
Gracias. Teşekkürler.
Festival alanının bir köşesinde de kobay faresinin tadına bakabilirsiniz.
Peru'nun meşhur kobay yemeği. Bu gördüğümüz tabak 50 sol, yaklaşık 12-13 euro civarında. İçinde patates var, biber var.
Is it good?
Peki kobay Perulular için neden önemli?
Because cuy in the past was the food of kings. But now, of course, the cuy we eat very special days like holiday or some birthday or someone visit us, we can give like a gift cuy.
Ürünlere uzmanlar tarafından not veriliyor. Her kategoride dereceye girenler ilan ediliyor.
Kobay. Güzel olmuş mu olmamış mı bakıyor. Evet. Umarım farklı bir şeyle karşılaşmam. Mino. Thank you. Evet, buranın şefi kobayı test ediyor. Is it good?
Yes. Anlamıyoruz.
Nasıl yapıldığını anlatıyor sahibi. Vallahi ne varsa götürüyor şu anda. Bakalım kaç puan verecek, ben de merak ettim. 4 puan verdi. Normalde 5 üzerinden değerlendiriliyormuş. Gracias.
Kobay çorbasının da bir hikayesi varmış.
We have a very traditional religious party we call Patron Santiago. So in the Patron Santiago, younger boys running with a horse. The ladies cooking this for the runners is a cuy soup.
Patatesin ana vatanı Peru'da 4000 çeşitten fazla patates var. Festivalin diğer renkli standı burası.
Actualmente estoy trabajando casi 90 y tantos variedades, pero he traído hoy día tan solamente 59 variedades.
Higos patatesi en pahalısı. Kilosu ne kadar? Bir kilosu 15 sol, yaklaşık 4 euro.
Samin.
En pahalısı oymuş. Bölgede 175 çeşit mısır yetişiyor. Ben bir sarı mısırı biliyordum bu şekilde. Bakar mısınız? Farklı farklı mısırları var. Hepsi bu bölgede yetişiyor, And dağlarında. Burada da siyah mısır. Bu siyah mısırın da meyve suyu yapılıyor. Çok güzel, lezzetli.
Peru'da her bölgenin kendine özgü şapkası var. En çok melon şapkalar kullanılıyor. Bu bölgede ise genelde şapkaların dış kısmı yukarı kıvrılmış şekilde ve yine rengarenk. Köylüler önce çekim yapmama izin verdi ancak sonra karar değiştirdiler.
Şapkaları bu şekilde 4-5 çeşit farklı şapkaları varmış burada bölge halkının. Thank you.
Full decoration, leaves, flowers, all decoration.
Okay. Gracias. <laughs>
Köylüler alpaka ve lama yünlerini yöresel bitkilerle ve koşnille boyayıp renkli ürünler elde ediyor. Geleneksel dokuma teknikleri bugün de kullanılıyor.
Ay, ay, ay. Rómulo Cahuana Castro.
Lares Belediye Başkanı festivale katılan herkese tek tek selam veriyor.
El hombre andino, el hombre quechua, el tahuantinsuyano vive en armonía con el medio que la rodea. Vengan a Lares, vengan hermanos de todo el mundo entero, que acá disfrutarán, encontrarán la paz, la alegría, el amor. Tenemos aguas termominero medicinales, que es conocido como el vientre de la Pachamama, para sumergirse, para volver a nacer, volver a nacer, para renovar las energías.
Lares'te ve festivaldeki tek turist bendim. Belediye başkanı beni topluluklarına kabul ettikleri anlamına gelen bir atkı hediye etti. Ardından da geleneksel danslarına eşlik ettim.
Para los hípicos, salud caramba, como esas chelas.
Akşam 5.30 oldu, hala dışarıda alpakalar. Umarım korkutmam onları. Bunlar burada mı yatacaklar acaba? Koyunlar burada yatıyor, evet. Korkmayın korkmayın. Alpakalar dışarıda. Kaldıkları yer burada.
Gracias. Gracias.